Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Sevgili kardeşler, şöyle yılbaşına birkaç gün kalması sebebiyle tabii çok sual alıyoruz, soru alıyoruz. Yılbaşı kutlamak caiz mi? Sizin bu hususta görüşünüz, fikriniz nedir diye. O kardeşlerimize cevaben bir video çekmek istedik, sizlerle paylaşmak istedik. Şimdi yılbaşı dediğimiz mevzu tartışılıyor. Senelerdir tartışılıyor. Herkesin de bir fikri var. Kimisi diyor ki ya diyor benim ya Noel'le falan işim olmaz. İşte İsa Aleyhisselam doğmuş, ölmüş, beni alakadar etmez. Ben 31 Aralık 1 Ocağa bağlayan gece benim için yeni yıla giriştir. Kutlarım. Tombala oynarım, kızma birader oynarım, hindimi yerim, ailemle gülerim, eğlenirim, böyle yeni yıla girerim. Benim için bu bundan ibarettir. Noel'le falan alakam yoktur. Diyorlar. İşte kimlerin işte Noel olsa ne olur? İsa Aleyhisselam doğmuş, ne güzel kutlayalım işte biz de kutlayalım. Ona da inanmıyor muyuz? O da peygamber değil. Herkesin acayip fikirleri var. Peki şimdi bu Noel dediğimiz olay nedir? Bütün dünyada git Rusya'ya, git Amerika'ya, git Avrupa'ya, Hristiyan olan ülkelerde 25-26 Aralık gibi başlar. 6-7 Ocak'a kadar devam eder. Yılbaşında içerisinde alacak şekilde kutlarlar Noel'i. İşte İsa Aleyhisselam doğdu derler. Bunu milat kabul ederler. Yeni yıla giriyoruz derler. Yeni yılı da kutlarlar. Zaten bu yeni yılın miladı ne? Yine Noel yani. İsa Aleyhisselam'ın doğuşunu ona göre ne yapıyorlar? Eda ediyorlar, kutluyorlar. 25-26 Aralık'ta başlıyor. 6-7 Ocak'la devam ediyor sevgili kardeşler. Şimdi <coughs> işte ne yapılıyor? Her taraf çam ağacıyla süsleniyor. Bilmem neler, bir şeyler yapılıyor. Bir özenme durumu. Yani kafirlere. Şimdi bu yılbaşı dediğimiz olay kimin adeti? Nereden geliyor? Batı'dan geliyor. Kafirlerin adetleri, müşriklerin adetleri. Yani onların kutladığı gibi kutluyoruz biz. Kendimize özgü bir şekilde kutlamıyoruz. Yeni yıla girişimize seviniyoruz desek bile kafirler nasıl kutluyorlarsa biz de aynı onlar gibi kutluyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ya, yani onlar öyle bir özeniyorsunuz ki onlar fare deliğine girse siz de gireceksiniz. Bir hadis-i şerifte Efendimiz diyor. Yani öyle bir onlara muhabbet beslemişiz ki o efendim batılılar, kafirler bir ufacık fare deliğine girseler peşlerinden gideceğiz ya. Bak Bakara suresinin 120. ayetinde Peygamber Efendimiz'e hitaben Cenab-ı Allah diyor sana indirdiğimiz bu kadar şeyden sonra, şimdi Kur'an indi görüyoruz biliyoruz. Hala diyor kafirlerin hevalarına uyarsan Allah'tan yardım bekleme diyor. Ayetin tam halini ekranda yazar kardeşlerimiz. Bakara suresinin 120. ayetinde. Şimdi bizler Müslüman adamlarız. Bizler Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetini bilen adamlarız. Ayetleri, hadisleri bilen adamlarız. Müslüman bir memlekette doğmuşuz. Adımız Müslüman ismi. 5 vakit ezan okunuyor. Bu kadar büyük nimetin içerisindeyken hala kafirleri, batıyı taklit edeceksek, hala onlara özeneceksek, yani Rabbimizden nasıl yardım bekleriz? Nasıl muvaffakiyet bekleriz? Sevgili kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselam diyor, kim bir kavme benzerse o da onlardandır.
Şimdi sen ben yeni yıla giriyorum falan filan diyorsun da aynı onların adetiyle giriyorsun. Onları taklit ederek giriyorsun. Madem bunu bir yeni yıla giriş olarak kabul ediyorsun, neden Batı'nın adetlerini kutlayarak o geceyi geçiriyorsun? Şimdi hatta bir de şöyle bir hadise var. Burada başka bir tehlike var. Peygamber Efendimiz diyor ki bir kimse, bir Müslüman başka bir dinin şiarı olan adet haline getirmiş olduğu efendim şeyleri kendi adeti haline getirir yaparsa bu o kişiyi küfre kadar götürür diyor. Hadis-i şerif var. Yani başka bir dinin adeti olmuş, başka bir dinin şiarı olmuş. Onu o dine mensup olan insanlar yapıyorlar. Eğer sen de aynı şekilde o dinin adetlerini yaparsan hafazan Allah bu İslam dairesinden çıkmaya kadar götürür işi. Ve şimdi diyeceksin ki ya kardeşim yapma etme. Bir yeni yıla giriyoruz. Başka dinin adetleriyle bunun ne alakası var? Şimdi madem senin Noel'le işin yok. Madem ki yeni yıla girmeyi kutluyorsun. O zaman ben size soruyorum şimdi kardeşler. Geçen bir yere gittik, yine her yerde. Şehrin meydanlarından tut. AVM'lerin içlerine tut. Oraya bir ağaç koyuyorlar. İsmail abi o her yere koydukları o süslü ağacın adı ne? Tüm dünyada onun bir ismi var.
Noel ağacı.
Noel ağacı. Ona ne diyorlar? Noel ağacı diyorlar. Madem sen diyorsan ki benim Noel'le falan bir işim yok. Ben yılbaşına girişimi kutluyorum. Ulan o zaman her yerde Noel ağacının ne işi var ya? Niye koydunuz meydanlara? Niye koydunuz AVM'lere? Niye koydunuz toplu mekanlara? Evinize kadar koydunuz. Bütün dünyada bunun adı Noel ağacı. İsmi de Noel yani. Yılbaşı ağacı değil. Noel ağacı ya. Sen bunu niye koydun? Hristiyanların inancına göre İsa Aleyhisselam Noel ağacının üzerine inecek. Mesih tekrar gelecek. Bir Noel gecesi Noel ağacının üzerine. Şimdi sen bu itikatta mısın? Onların adeti olmuş bu ağacı dikmek bu şekilde. Sen niye dikiyorsun onu? Sonra diyorsun ki ben yılbaşı kutluyorum. Noel'le işim yok. O papaz var. Aya Nikola. Ne diyorlar onun adına? Noel Baba. Ya adamın adı da Noel Baba. Noel ya. Sen benim Noel'le işim yok diyorsun. Gidiyorsun Aya Nikola adında papazın elbiselerini giyiyorsun, şapkasını takıyorsun. Meydanlarda ha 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 kakara kikiri. Yeni yıla girerken de aynı şekilde bu papazın şapkasını herkes takıyor başına. İkiyüzlülüğe lüzum yok. Cahilliğe de lüzum yok. Ne olduğunu, ne yaptığını bil, kendine gel. Bu din oyuncak değil. Müslümansın. Kendine gel. Ben yeni yıla giriyorum, yılbaşı giriyorum. Noel şapkasının ne işi var başında o zaman? Papazın şapkasını niye koyuyorsun başına o zaman? Kendini kandırma. Benim Noel'le işim yok diye. Çoluğuna çocuğuna o Noel Baba isim. Kaç Antalya'da yaşamış papazın biri. Özendirecek başka kimse yok mu yani? Ondan sonra <coughs> hindi yiyorsun. Yılbaşı gecesi. Ne alaka?
Bak bu adet 1519'a gidiyor. Vatikan'da Papa'ya o zaman ilk defa bu hayvan getiriliyor. Daha o zaman Avrupa'da yok bu hayvan. 1519 yılında. O yıl neler oluyor? O senelerde neler olmuyor neler? Müslüman Türkler Haçlıları tokatlıyor. Ensesinde boza pişiriyor. İstanbul fethedilmiş. Kudüs fethedilmiş. Müslümanların eline geçmiş. Haçlı seferleri tarumar edilmiş. Adamlar yani öyle bir hale gelmişler ki Müslümanlardan, Türklerden tokat üzerine tokat yemişler. Tam böyle bir dönemde 1519'da Papa'ya, Vatikan'a bir hayvan getiriyorlar. Efendim bir hayvan bulundu, bir hayvan keşfedildi. Bakıyor Mevla yaratmış ama adam beğenmiyor yani, anladın mı? Suratı bir acayip buruş, kırış falan, kırmızı mırmızı, acayip halleri var yüzünde falan. Diyor ki bu ne diyor, Türk gibi ya diyor. Türk gibi diyor yani, Türklere kini var. Yemiş tokadı. Ne diyorlar Hindiye? Turkey. Türklere ne diyorlar? Onlara da Turkey diyorlar. Git Amerika'ya, git Brezilya'ya, git Avrupa'ya, her yerde bu hayvanlar Turkey. Bizim memleketin adına Turkey. Ya o zamandan beri anladın mı? Bu hayvana adam Türk kendince beğenmediği bir hayvan ya. Şimdi bizimkiler de bu hatayı yapar. İyi bir şey değil. Eski Arap düşmanlığından dolayı mesela siyah bir köpeğe Arap diye sesleniyor. Olur mu? Bir milletin adı hayvana verilir mi yani? Burada aslında bir şey, bilinçaltı bir hal var yani. Bu papa da, bu adam da Türklere olan kininden bu hayvanın tipini beğenmiyor. Buna Türk adını takıyor yani senin anlayacağın. Ve Noel gecesinde bir Müslüman Türk'ü kurban edelim niyetiyle hindiyi kesiyor herif. 1545'e kadar Vatikan'da adet oluyor bu. Her Noel gecesi bir hindi kesiyorlar. Yani bir Müslüman Türk'ü kurban etme niyetiyle. O niyetle yapıyorlar. 1545'ten sonra işte oraya gönderiyorlar, buraya gönderiyorlar hediye olarak. Yayılıyor bu hadise. Şimdi bu hindi kesen gavurlar, Hristiyanlar bu niyetle yapmıyor olsa bile adet haline gelmesinin başlangıcı bu. Bu şekilde adet haline gelmiş. Mübarek adam, sen Müslüman Türksün. Hristiyanların 1519'dan beri Noel adeti olan hindiyi sofrana niye koyuyorsun? Başka gün mü bulamadın bunu yiyecek yani? Hem diyorsun ki benim Noel'le işim yok, ben yılbaşı kutluyorum. Hem de gidiyorsun Vatikan'ın Noel adetini getiriyorsun, sofrana koyuyorsun. Bak kalem de uçtu. <laughs> Anladın değil mi? Yani burada ne yaptığımızı bilelim, şu cehaletten kurtulalım. Her taraf Noel ağacı, her taraf Noel Baba, her taraf Noel hindisi. Ondan sonra benim ne işim olur Noel'le? Ben yılbaşı kutluyorum. Yeni yıla girdiğimi kutluyorum. Öyle bir kafirleri benimsemişiz ki Avrupa'yı, Amerika'yı, bilmem batılı zındıkları, müşrikleri öyle bir benimsemişiz ki bu adamları taklit ettiğimizin farkında bile değiliz. Öyle bir onlar gibi olmuşuz ki normal geliyor bize. Yapmayalım ya. Bizler Müslümanlarız. Hangi Hristiyan, hangi Yahudi bizim kurban bayramımızda kurban kesiyor? Koyun kesiyor, inek kesiyor. Üstad Necip Fazıl'ın da dediği gibi ne zaman bir Hristiyan, bir gayrimüslim kurban bayramında danaya yedinci olursa ben de o zaman <laughs> Noel'de hindi keserim diyor yani.
Bunlar bizi taklit etmiyorlar. Bunlar bize özenmiyorlar. Bizi özenmeyi kerih görüyorlar. Biz ise Efendimizin buyurduğu gibi bunlar fare deliğine girse fare deliğine gireceğiz. Yani bir Müslümanın bu gece yapabileceği hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok. Niye? Şimdi bu yılbaşı gecesi ne oluyor? Al sana bir menü sunayım şimdi. Yılbaşı menüsü. Zinanın en çok yapıldığı gün. Hayvanlar gibi, affedersin, sokakta yapıyorlar. Köpeklerden farksız. Gidin kutlanan meydanlara bakın. Taciz edenler, birbirlerini elleyenler, birbirlerini atlayanlar, sarhoş kusanlar, bütün pislik. Bütün pislik. Başka? Kumarın en çok oynandığı gün bilmem kaç milyon insan şey almış, bilet almış. Çekiliş yapılıyor. Başka menüde ne var? Alkolün en çok içildiği gün. O partilerde, sokaklarda, Nişantaşı'nda, İstiklal'de, Atiye'de, orada burada. En çok alkolün tüketildiği gün. Başka? Şeytanın en çok güldüğü gün. Şeytanın en çok hoşuna giden gün. Bir bakıyor her türlü pislik var. Ulan bunlar beni bile geçtiler. Ben bile bunlara bu kadar yaptıramazdım diyor yani. Peki bir Müslüman bu geceyi yani nasıl olur da bu pis işlere alet olarak geçirebilir? Bu gece hayırlı bir gece olsa, bu yılbaşı dediğiniz gece yapılanlar ortada kardeşim. Zinasıydı, kumarıydı, taciziydi, alkolüydü, bilmem en pis işler bu gece yapılıyor. Bu gecede ne hayır bekliyorsun? Allah bizlere şuur nasip eylesin. Dolayısıyla ben bir hatırlatma babında söyledim. Sadece yılbaşı kutluyorum diye kendinizi kandırmayın. O yılbaşı kutluyorum sadece dediğinizde bile nasıl Noel adetlerini yerine getirerek yılbaşını kutladığınızı ben sizlere hatırlatmak istedim. Allah için bari bu sene yapmayalım. Evvelki senelerde yaptıysak tövbe edelim. Rabbim Teala Hazretleri yani o geceyi sıradan bir gece gibi geçirenlerden. Hiç hususi bir şey yapmanıza gerek yok. Özel bir şey yapmanıza gerek yok. Vurun kafanızı yatın inşallah. Selamun Aleyküm.